Okulların açılmasına bir ay kadar kısa bir süre kaldı. bir milyon iki yüz elli dokuz bin beş yüz kırk altı öğrenciden altı yüz seksen sekiz bini Fen ve Anadolu, Anadolu Öğretmen ve Sosyal Bilimler Liselerine gidebilecek. Ancak seviye belirleme sınavında başarısız olup açıkta kalan beş yüz yetmiş dört bin öğrenci eğitimlerini nasıl sürdürecek? İşte bu belirsizlik sürüyor. Ankara'da iki konuğumuz var. Bu konuyu masaya yatıracağız. Musa Akkaş, Türk Eğitim Sen Genel Sekreteri. Hoş geldiniz Sayın Akkaş.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ahmet Özer, Eğitim Bir Sen Genel Başkan Vekili. Ee, hoş geldiniz Sayın Özer siz de.
Hoş bulduk efendim. Ben de iyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun. Hemen sizinle başlayalım. Seviye belirleme sınavının yerine gelecek sınav sistemini, lise öğrencilerinin karşı karşıya bulunduğu belirsizliği konuşacağız. Öncelikle seviye belirleme sınavıyla kayıt hakkı kazanan öğrencilerin yüzde yüzünün yerleştirilmesi pratikte mümkün mü? Bunu sormak istiyorum. Değilse de acaba bu sayı artabilir mi?
Evet, e, geçen yıllarda özellikle S B S sınavıyla alakalı olarak altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflarda yapılan bu sınavla ilgili e, tüm eğitimcilerin, tüm anne babaların kaygıları söz konusuydu. E, artık şu sınav kaygısının bitirilmesi noktasında e, hepimiz hemfikirdik. E, bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı da bu kaygılardan hareketle e, S B S'yi önce kademeli olarak e, altıncı sınıflarda, yedinci sınıflarda ve bu senede son olarak sekizinci sınıflarda yapmak suretiyle önümüzdeki yıllardan itibaren kaldırmış oldu. E, tabii önümüzdeki yıllardan itibaren kalktı ama yerine gelecek olan sistemle ilgili de şu an itibariyle net bir e, açıklama bakanlıktan yapılmış değil. E, çeşitli e, çalışmaların olduğunu biz de biliyoruz. Zaman zaman e, bu kamuoyuyla, e, basınla e, ufak tefek de olsa paylaşılıyor. Ama e, şu ana kadar biz S B S'nin yerine şu formülü getirdik. E, bundan sonra öğrenciler şu formülle sınava girecekler şeklinde net bir durum ortaya henüz çıkmış değil. E, bazı bilgiler biliyoruz. Sadece e, altı dersten her yıl ortak sınavların yapılacağı, il e, genelinde ortak sınavların yapılacağı, bunların e, belli oranlarda e, etki edeceği ve e, üç yıllık, dört yıllık e, sürenin sonunda da e, toplanacak olan bu puanların e, Anadolu liselerine, fen liselerine girişle alakalı e, bir seçme e, sistemini oluşturacağı yönünde. Ama dediğimiz gibi şu ana kadar bakanlıktan bu konuda net bir açıklama yok. Biz de bir an önce bakanlığın bu konuda net bir açıklama yapmasını e, tüm veliler gibi sendika olarak, eğitimciler olarak Biz de bekliyoruz. E, her ne kadar e, önümüzdeki yıl sonuna kadar süre olsa da bir belirsizliğin bu noktada e, giderilmesi, e, velilerin bu noktada dershanelerle irtibatlı olanlar, olmayanlar, dershane sistemi ne olacak bundan sonra gibi bu kaygıların da giderilmesi adına Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir an önce sağlıklı bir açıklamanın bu noktada yapılmasını e, acilen bekliyoruz açıkçası.
Peki Sayın Akkaş, e, seviye belirleme sınavını kazanamayan, bu, bu kez Akkaş'a dönelim, beş yüz yetmiş dört bin öğrencinin durumu da merak konusu. Bunu size sormak istiyorum. Özel lise, meslek lisesi ya da İmam Hatip liselerini tercih etmeleri gerekiyor e, bu kişilerin. Bu durumda e, öğrencileri de zor bir tercih bekliyor. Milli Eğitim Bakanı e, Nabi Avcı'nın bazı açıklamaları var ama bir kontenjan sorunu var mı?
Tabii okulların açılmasına çok e, kısa bir zaman kaldı. Aslında e, şu an itibariyle beş yüz kırk beş bin öğrencinin açıkta kalması çok ciddi bir sorun. E, S B S'nin kaldırılacağını Milli Eğitim Bakanlığı çok önceki yıllarda açıklamasına rağmen bununla ilgili e, tedbir almayışı çok büyük bir eksiklik. Yani milli, deveye sormuşlar, demişler ki neden boynun eğri, nerem doğru ki? Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi uygulaması doğru ki S B S ile ilgili uygulaması doğru olsun? S B S'yi kaldıracağınıza göre bunun yerine neyi ikame edeceğinizi kamuoyuyla paylaşmanız lazım. Ve bu işin tarafları olan sivil toplum örgütleriyle, sendikalarla, bu işin uzmanı olan akademisyenlerle bu konunun görüşülmesi lazım. Yani şu an itibariyle beş yüz kırk beş bin öğrenci açıkta kalmıştır. Velilere endişeli, çocuklar endişeli. Yani bir bekleyiş içerisinde. Hı hı. Yerleştirilenler maalesef Anadolu liselerine, fen liselerine yerleştirildi. Anlaşılan o ki bakanlığın büyük oranda dersliğe ihtiyacı var. Bakanlığın çok sayıda öğretmene ihtiyacı var. Yani üç yüz bine yakın öğretmen ihtiyacı var. Herhalde bunların çözme, çözüm yolu olsa gerek ki öğrenciler açık liseye yönlendirilecek. Ya bu çocuklar bu ülkenin evlatları, bu ülkenin çocukları. Yani siz onları ikinci sınıf vatandaş, üçüncü sınıf vatandaş yerine koyamazsınız. Yani sürekli e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda sistem değişikliğinden dolayı kafa karışıklığı yaşanıyor. Ve bunun bedelini bu ülkenin evlatları, bu ülkenin çocukları yaşıyor.
Bu ülkenin çocukları bu ülkede adeta kobay olarak kullanılıyor. Yani diyebilirim ki bugünkü sorunun temelinde de dört artı dört artı dört sistemi yatmaktadır. Yani siz bir sistem değişikliğine gideceğiniz zaman bunun çözümünü de ortaya koymak zorundasınız. Yani dört artı dört sistemine evet diyenler de, bakın evet diyenler de bunun çözümünü ortaya koymak zorundaydılar.
Sayın Akar, şunu soracağım size. Şimdi bu öğrencilerin, belirsizlik olan öğrencilerin beş yüz kırk beş dediniz siz.
Yaklaşık kırk bine yakın, yaklaşık kırk bine yakın öğretmen açığı oluştu.
Şunu sormak istiyorum izninizle, konuyu da çok dağıtmadan, eğitim konusu çünkü çok geniş bir konu ama şimdi bu öğrencilerin tabii ne olacağı en çok merak konusu.
kırk bine yakın öğretmen açığı oluştu. Bu kırk bin.
Zaman da onların aleyhine işliyor ister istemez. E, dolayısıyla siz, siz dediniz ki açık liselere e, yönlendiriliyorlar, sanki oraya gidecek gibi görünüyor ama bazı yorumlar da sanki İmam Hatip liselerine zorunlu tercih ediyorlar gibi e, yorumlar var.
Şimdi bakın,
Böyle bir durum söz konusu mu acaba? Kaç öğrencinin ilk tercihi İmam Hatip Lisesi?
şimdi Anadolu liselerinde ve fen liselerindeki kontenjan e, dolmuş durumda.
Hı hı.
E, eğer rakamlar doğru ise e, yaklaşık beş yüz kırk beş bin öğrenci açıkta.
Evet.
Ve Milli Eğitim Bakanlığı bu konuyla ilgili nasıl bir çözüm ortaya koyacağını da e, bugüne kadar net bir şekilde ortaya koymuş değil. Tabii değişik alternatifler sunuluyor ve kamuoyunda da bir takım e, çözüm önerileri ortaya konuluyor. Bunlardan birisi e, öğrencilerin açık liseye yönlendirileceği, bir kısım öğrencilerin açık liseye yönlendirileceği, yani örgün eğitim dışına çıkılacağı. Dünyaya baktığınız zaman böyle bir uygulamanın, uygulamanın dünyada olmadığını görüyorsunuz. Çünkü açık liseye giden öğrenci örgün eğitim dışına çıkmasından dolayı bu gençler çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kalacak. Üniversiteye gitme başarı oranları haliyle düşecek. Ve belki Milli Eğitim Bakanlığı açık liseye öğrenci göndermek suretiyle e, belki okullaşma oranını artırmayı düşünüyor ama bu çok yanlış bir yöntem ve düşünce. Hı hı. Bir diğer şekilde İmam Hatip liselerinde, meslek okullarında diye, diyebiliriz. Meslek okullarında boş derslikler var. O boş dersliklere bu öğrencilerin yönlendirilmesi düşünülüyor. E, tabii e, veliler endişeli, çocuklarını meslek okullarına göndermek istemiyorlar. Ben çocuğumun meslek okulunda eğitim almasını istemiyorum diyen veliler çıkacaktır. Tabii bunu değişik mecralara çekmek isteyen bir takım düşünce sahipleri de var. Yani bunun önümüzdeki günlerde mutlaka çözüme kavuşturulması lazım. Çözüm nedir denildiği zaman hı hı. Anadolu liselerinin zaten tüm genel liseleri biz Anadolu Lisesi haline dönüştürdük. Tabelalarını değiştirdik.
Anadolu liselerinin kontenjanı belki artırılabilir. Anadolu liselerinin sınıf mevcutları artırılmak suretiyle e, beş yüz kırk beş bin açıkta kalan öğrencinin e, bu okullara gönderilmesi e, bu şekilde sağlanabilir. Belki ben bunu bir çözüm olarak görüyorum.
Peki. Sayın Akkaş, Sayın Özer'e de dönmek istiyorum. Sayın Özer, siz ne dersiniz? Siz Sizin de çözüm önerinizi alalım. Ee, ortada bir belirsizlik var. Aileler ve öğrenciler merakla bekliyor. Bu noktada çözüm çıkış noktası ne olabilir? Bir de sizden de istatistik rica ediyorum. Ee, Nabi Avcı'nın açıklamaları vardı. Velilerden özellikle İmam Hatip liselerinin artırılmasına ilişkin talep olduğunu e, söylemişti. Sayısal anlamda bir talep var, yoğun bir talep var dedi. Şu anda kaç İmam Hatip Ortaokulu ve Lisesi var? Ee, bu konuyla ilgili bir istatistik var mı elinizde?
Evet efendim, teşekkür ediyorum. Ben şimdi bu beş yüz yetmiş dört bin öğrenci açıkta kaldı e, ibaresinin e, sağlıklı bir düşünce, sağlıklı bir ibare olmadığı kanaatindeyim. Bir kere bu beş yüz yetmiş dört bin öğrenci kesinlikle açıkta kalmayacak. Bu öğrenciler bir şekliyle meslek liselerine, e, açık liselere, çok programlı liselerine bu öğrenciler gidecekler. Yani sanki meslek liselerini vebalı bir okulmuş gibi, vebalı liselermiş gibi e, Anadolu liselerine giden öğrenciler, e, sağlıklı öğrenciler, öbür tarafa gidecek olan öğrenciler sağlıklı olmayan okullara gidecekmiş şeklinde bir algının oluşturulmaya çalışmasını ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Bu yüzden bu açıkta kalma diye bir şey söz konusu değildir. Kaldı ki benim çocuğum e, diyelim ki meslek lisesini kendi arzusuyla, kendi isteğiyle, benim de e, rızamla meslek lisesine gidecek bir öğrenci de bu beş yüz yetmiş dört bin öğrencinin içerisinde yer alıyor. Nasıl oluyor da benim çocuğum açıkta kalmış oluyor? Ben kendi gönlümle, isteğimle çocuğumu meslek lisesine göndereceğim. Çocuğumun bir meslek sahibi olmasını istiyorum. Türkiye'de genel liselerin başarı oranları belli. Yüzde beşi geçmiyor üniversite başarı oranları. Kaldı ki yüzde doksan beşlik öğrenci kitlesinin sokaklara bırakıldığı bir eğitim sisteminde çocukları meslek lisesine yönlendirmenin, bir meslek sahibi yapmanın neresi açıkta kalmış oluyor? Açıkçası bunu merak ediyorum. Kaldı ki meslek liselerinde bundan sonra katsayı uygulaması kaldırıldığından dolayı meslek liselerinden mezun olan bütün öğrenciler rahatlıkla istedikleri üniversiteye gidebilecekler. Burada yapılması gereken iş şudur. Daha önce biz bunu yıllarca söyledik. Lise türlerini azaltalım, lise türlerini azaltalım dedik. Avrupa'daki uygulamalara benzettik, benzetmeye çalıştık, benzesin dedik bir kere. Dedik ki bir akademik liseleri olsun, bir de meslek liseleri olsun dedik yıllarca ve bugün karşımıza bugün akademik liseler ve meslek liseleri şeklinde bir tablo çıktı. Bu noktada yapılacak işlem şudur. Meslek liselerinde şayet Öğrenciler ısrarla meslek liselerinden sonra yeniden üniversiteye gitmek istiyorlarsa, Anadolu Lisesi'ni kazanamayan öğrenciler için söylüyorum. Bu öğrenciler için meslek liselerindeki kültür derslerinin ağırlığını daha da fazlalaştırmak suretiyle bu öğrencilerin daha önce katsayı uygulamasından önceki başarı durumuna yeniden bu okulları çekebiliriz. Hatırlarsanız doksan yedi yılındaki katsayı uygulamasından önce meslek liselerinden binlerce öğrencimiz, hatta yüz binlerce öğrencimiz üniversitelere çok rahatlıkla gidebiliyorlardı. Şu an itibariyle bunun yolu tekrar açılmıştır. Meslek liselerinin bu noktada yapılacak işlem, meslek liselerindeki kültür derslerini, üniversiteye gidecek olan ağırlıklı derslerin sayısını biraz daha çoğaltmak burada bir çözüm olarak ortaya çıkacaktır. Buna rağmen şayet veliler ben çocuğumu ille de meslek lisesine göndermek istemiyorum diyorsa, tabii ki çok programlı liselerin sayısı çoğaltılabilir ihtiyaç doğrultusunda. Şu an itibariyle Türkiye genelinde altı yüz seksen bir tane çok programlı lise var. Bu çok programlı liselerin içerisinde genel liseler mevcuttur. İsteyen velilerimiz çocuklarını bu genel liselere gönderebilirler. Ayrıca durum müsait olanlar için özel liseler zaten aynen devam ediyor. Açık liseler aynen devam ediyor. Yani bunu beş yüz yetmiş dört bin kişi açıkta kaldı şeklinde bir e, şeyle vermenin, e, bir manşetle vermenin ben doğru bir yöntem olmadığı kanaatindeyim.
Sayın Özer, peki meslek lisesine gitmek istemiyorsa mesela zorunlu bir tercih oluyor.
Bundan sonra yapılacak işlem,
Açıkta kaldı, evet, e, başarılı olamadı bu öğrenciler bu sınavla birlikte ama e, sonuçta meslek lisesine gitmek e, anlamında tek alternatifi var ya da sizin söylediğiniz gibi belki arttırılırsa çok programlı liselerin sayısı oraya gidebilir. E, eğitim peki özellikle sınavsız bir eğitim e, olamaz mı? Bu da bir çözüm noktası olur mu? Siz bir eğitimci gözüyle ne düşünüyorsunuz ve e, zorunlu hale gelmesini nasıl buluyorsunuz? Dediğiniz gibi bir de üniversite sınavı var. E, ona göre eğitim sisteminin de ayarlanması lazım. Meslek liselerinin programı çok çok daha farklı. Bu da başarıyı düşürmüyor mu?
evet, eğitimde zaten hedef aslında sınavsız eğitimdir. Yani sınavın e, seçme sisteminden artık e, Türkiye'nin kurtulması lazım. üç saatlik bir e, sınavla bütün öğrencilerin başarılarının ölçüldüğü bir sistemden artık bizim vazgeçmemiz gerekiyor. E, bunun altyapılarını Milli Eğitim Bakanlığı'nın oluşturması lazım. Şimdi hazırlamaya çalıştığı bu kamuoyuna yavaş yavaş duyurulmaya çalışılan sistemin bu noktada bu yönde olduğu yönünde bazı kanaatlerimiz var. Ama bu kanaatlerimizi tam olarak ortaya koyabilmemiz için bakanlığın biz şu konuda şöyle bir alternatif ortaya koyuyoruz şeklindeki net bir açıklamasının olması lazım ki ona göre biz bir cümle kurabilelim.
Evet. Peki. Peki.
Tabii ki öğrencileri üç saatlik bir sınavla, gerek S B'deki, S B S'deki üç saatlik bir sınavla, gerekse üniversitedeki üç saatlik bir sınavla denemenin ve bir üst makama, üst e, okula yerleştirmenin e, asla doğru olmadığı kanaatindeyim ben. Bu noktada zaten önümüzdeki yıllardan itibaren şu gerçekleşecektir.
Artık e, Anadolu Lisesi dediğimiz liselerin normal şartlarda adrese dayalı kayıt sistemiyle öğrenci almaya başlaması ve bu noktada okulların ve öğretmenlerin öne çıkarak okulların başarısının, öğretmenlerin başarısının ve dolayısıyla okul ve öğretmenin başarısının öğrenciye yansıması şeklindeki bir başarının artık yansıtılması en doğru, en sağlıklı yöntem olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bir de bu İmam Hatiplerle ilgili sorunuza cevap vermeye çalışayım.
Sayın Özer, çok kısaca alayım çünkü Sayın Akkaş'a da söz verelim. Süremizi tamamladık. Birkaç dakikada da ona vermek istiyorum.
Evet.
Buyurun.
Tabii ki İmam Hatipler e, bu milletin e, öteden beri tercihleri konusunda bizim bildiğimiz e, vatandaşın tercihinin çocuklarına özellikle din eğitimi vermesi noktasında talep ettiği okullar arasında yer alıyor. Son zamanlarda İmam Hatip liselerinden bu katsayı uygulamasının kaldırılmasıyla beraber gerçekten toplumda bu yönde yoğun bir talep var şu anda. Yani Sayın Bakan'ın sözünü söylediniz biraz önce.
Evet.
Doğrudur. Sayın Bakan'ın söylediği doğrudur. Biz de alanlara gittiğimiz zaman vatandaşlarımız bu noktada e, İmam Hatip liselerinin sayısının artırılmasını, okulların artırılmasını özellikle talep ediyorlar. Yoğun bir talep var bu konuda ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu talebi karşılayabilecek e, okulları açmasını, derslikleri açmasını da buradan özellikle ben bakanlıktan istirham ediyorum.
Peki. Peki.
Yani burada İmam Hatip liselerini daha böyle e, özenebilir okullar olarak da açmasını istiyorum. Çünkü gördüğümüz yerlerde, birçok yerde İmam Hatip liselerinin e, okulların en eski, en köhne yerlere açıldığı noktasında da bazı şikayetler var. Bu noktada bakanlığı buradan uyarmış olayım ben.
Peki. Sayın Özer, çok teşekkürler. Sayın Akkaş, sizden de hemen e, bir e, görüş alalım bu eğitim sistemiyle ilgili.
Tabii meslek liselerini daha cazip hale getirme ve öğrencileri meslek liselerine yönlendirme konusu konusunu e, ayrı zamanlarda bunu konuşabiliriz, bunu tartışabiliriz. Şimdi Ahmet Bey adeta bir Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği e, cümleleri kuruyor. Yani burada e, öz eleştiri yapılacaksa, ortada bir yanlış varsa biz buna yanlış diyebilmeliyiz. Yani bu ülkede velilerimiz çocuklarını İmam Hatip Lisesi'ne göndermek istiyorsa oraya gönderebilirler. Meslek liselerine göndermek istiyorlarsa oraya gönderebilirler.
Evet.
Burada bir sorun yok. Yani şunu bir sorun olarak görmemiz lazım. Milli Eğitim Bakanlığı evet beş yüz kırk beş bin çocuk açıkta kalmıştır. Yani hayır açıkta kalmamıştır e, diyemeyiz buna. beş yüz kırk beş bin veya beş yüz yetmiş bin öğrenci e, bir takım yanlış hesaplamaların sonucunda, yanlış politikaların sonucunda e, açıkta kalmıştır.
Peki. Peki.
Şimdi bu beş yüz kırk beş bin açıkta kalan öğrenciyi nasıl okullara yerleştirebilmeliyiz? Bu çocuklar nerede eğitim öğretimini sürdürebilmelidir? Artık buna bir çözüm bulmak zorundayız.
Peki.
Yani bu çocuklar Biraz önce ifade ettiğim gibi bu ülkenin evlatları, bu ülkenin çocukları.
Sayın Akar, e, son sözlerinizi alalım lütfen.
Yani bu ülkenin evlatlarını dışlayarak bu çocukları kazanamazsınız. E, Açık lise bir çözüm değildir. Açık lise bir çözüm değildir. Evet, bu öğrencilerin bir kısmı e, çok programlı liselere gitsin deniliyor. Geçen yıl çok programlı liselerde yüz seksen iki bin öğrenci okumuş. altı yüz on beş tane çok programlı lisemiz var. Yani sınırlı sayıda çok programlı lisemiz var.
Peki.
Açık liseye göndermek bir çözüm değildir. Milli Eğitim Bakanlığı yanlışı şurada yapmıştır. Tüm liseleri Anadolu Lisesi'ne e, çevirmek suretiyle bu yanlışı yapmıştır ve dolayısıyla bu yanlıştan dolayı beş yüz kırk beş bin öğrenci açıkta kalmıştır. Çözüm Anadolu liselerinin mutlaka kontenjanı artırılmalı.
Artırılmalı.
Yani bu çocukları e, kazanmanın yolu aranmalıdır diye düşünüyorum.
Sayın Akar, çok teşekkür ediyorum. Sayın Özer, size de teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Bir ekleme, bir ekleme yapabilir miyim?
Ee, çok açtık. Bir cümle olacaksa evet lütfen.
Ee, Buse Hanım, bir, ek, bir, bir cümle, evet. Hı hı. Ee, Sayın Başkan e, bu sistemin dört artı dört artı dört sisteminden kaynaklandığını söyledi ki kesinlikle kabul etmediğimiz bir sistem. Bu dört artı dört artı dört sisteminin bu milletin, bu memleketin ihtiyacı olan bir sistem olduğunu ben söylüyorum. Eğer söyleyecekleri sözü var, varsaydı bu şurada geçerken orada sözlerini söyleselerdi bir.
Peki.
İkincisi, ben kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı ağzıyla konuşmuyorum. Ben gerçekleri söylüyorum. Daha kendileri daha önce iki tane lise türü olsun diye e, konuşurken, e, zaman zaman demeçler verirken bugün tekrardan genel liselerin açılması gibi ya da genel liselere e, yeniden dönüşü sağlayabilecek bir takım yolların ortaya konmasını ben doğru bir yaklaşım olarak görmüyorum. Eğer ihtiyaç varsa şu olur: Ç P L'lerin sayısı, yani çok programlı liselerin sayısı bu noktada geçiş için meslek liselerinin daha böyle e, yeniden dizayn edilmesinin tamamlanıncaya kadar artırılması söz konusu olabilir diyorum ben.
Artırılmalı diyorsunuz. Peki. Sayın Özer, size de teşekkür ediyoruz. Ee, böylece eğitim konusunu bir kez daha masaya yatırmış olduk.